Merhaba herkese. Bugün yine günlük sorularla devam ediyoruz. Ee, bugünkü soru dokuz yüz kırk sekizinci Bag of Tokens sorusu. Kısaca özetlemem gerekirse bir power'ımız var, güç. Bir de skorumuz var sıfırdan başlayan. Ee, bize bir integer array veriliyor ve gücümüz veriyor, başlangıç gücü. Bu gücü kullanarak maksimum skoru elde etmeye çalışıyoruz. Gücü kullandığımızda kullandığımız, e, token elementi kadar gücümüz düşüyor. Ve aynı zamanda bu token elementlerini kullanarak, e, bir skorumuzu verip, e, o kadar güç de elde edebiliyoruz. Yani burada amacımız minimum güç harcayıp eğer kullanmamız gerekirse de maksimum gücü kazanmak diyebiliriz. Burada güzel bir örnek şu. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüzden oluşan bir tokensimiz var. Ve gücümüz de iki yüz. Bu iki yüzü kullanarak yüz harcıyoruz. Skorumuz bir, kalan gücümüz yüz oluyor. Daha sonrasında bir şey harcayamıyoruz, ee, güçten. Ama güç kazanabiliyoruz bir skorumuzu feda ederek. Bu da dört yüzü feda edip total gücümüzü beş yüz yapıp skorumuzu tekrar sıfıra indiriyoruz. Daha sonrasında iki yüz ve üç yüzü harcayarak skorumuzu iki yapıp, e, cevabı iki bulabiliyoruz. Aslında detaylı düşündüğünde komplike bir soru. Ee, ama biz biraz, e, straightforward, e, şu sorunun istediği yolla çözeceğiz. Ee, başlayalım. Öncelikle, e, verilen array'i sortlamamız gerekiyor. Sıralamamız gerekiyor. Çünkü küçükten büyüğe sıralanmıyor. O yüzden arrays dot sort deyip tokens'ımızı sortlayalım. Daha sonrasında biz soldan yaklaşım yapacağımız için bir de sağdan yapacağımız için iki tane variable bulalım. Bir de skorumuzu tutalım. Max score dedik mi? Çünkü bu skorumuz bizim değişken, artıp azalabiliyor. Max skorumuzu da e, maksimumunu alacağız. Skorla maksimumu kıyaslayarak. Bir while döndürelim. Hiç bitmeyeceği gibi. Daha sonrasında koşullara başlayalım. Eğer bizim power'ımız büyük eşit sıralı listemizin birinci elemanındansa e, power'ımızı çıkartalım.
Skorumuzu ekleyelim. Ve max skorumuzu da ikisinin kıyası tarzında alalım. Ee, bu birinci if koşulumuz. L'yi de bir arttırdık. Daha sonrasında else if deyip diğer koşula devam edelim. Score ne olması gerekiyor? Bu sefer ana koşulumuz skorumuzun var olması. O çünkü o azalacak. Power bu sefer artı eşittir tokens array'indeki R olsun. En sağdan alacağız bunu da. Çünkü sıralamıştık. Maksimumu elde edelim. Bunu da bir küçültelim. Skorumuz da maalesef azalacak. Burada herhangi bir max skorda bir değişiklik olmayacak. Zaten e, yukarıda tutması yeterli. Else diyelim. Eğer başka bir şey olursa direkt while şeyinden çıksın. Loop'undan. Şuraya da return max score. Bir kısaca kontrol edelim. Power'ımız büyüktür token'de ise power azalacak. Bu, bu bir gösterim. Bu diğer gösterim. Ee, L'yi arttıracağız. Left bir yana kayacak. Skorumuz artacak. Max skorumuz da ikisine göre değişecek. Aynı şekilde R'yi azaltacağız. Bu sefer skorumuz azalacak. Tamam. Bunu denediğimizde doğru sonuç veriyor olması lazım. Ne diyor? Cannot find symbol. Token nokta. Evet. Tabii. Evet, süper. Bu şekildeydi. Umarım anlatabilmişimdir soruyu. Ee, soru komplike gözükse de e, genel yaptığımız şeyi sıralayıp e, güç vereceksek minimum gücü verelim, skorumuzu alalım. Skor kullanacaksak da maksimum gücü elde edelim tarzında düşünerek yaptım. Ama soruyu daha komplike çözümleri vardır veya daha doğru çözümleri vardır. Çünkü bunda birkaç senaryo aklıma geldiğinde patlar gibi geliyor. Olur da patlatabilirseniz mutlaka yorumlarda belirtin. Çok sevinirim. İyi günler dilerim.